Milli Savunma Bakanımız Sayın Hulusi Akar'a söz veriyorum. Buyurun Sayın Akar.
Evet Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum. Sayın Başkan, Plan ve Bütçe Komisyonu'nun sayın üyeleri, sayın basın mensupları, Milli Savunma Bakanlığı'nın 2022 yılı bütçe teklifine görüşmek üzere toplanmış bulunuyoruz malumlar olduğu üzere. İlginiz ve desteğiniz için şimdiden teşekkür ediyor. Sizleri şahsım ve bakanlık mensupları adına saygıyla selamlıyorum. Bugün sizlere bakanlığımızın faaliyetleri hakkında özet bilgi sunacak, memnuniyetle soru ve değerlendirmenizi alacağız. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, bilindiği üzere güvenlik ortamı yeniden şekilleniyor. Güç dengeleri, aktörler ve roller sürekli değişiyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde uluslararası ilişkilerde özne haline gelen, etki ve ilgi alanı her geçen gün genişleyen ülkemiz, tüm bu gelişmeleri yakından takip etmekte, köklü tarihi, dinamik nüfusu ve güçlü ordusuyla bu yeni dönemin şartlarına kendisini hazırlamaktadır. Cumhuriyet tarihimizin en kapsamlı, en yoğun faaliyetlerini sürdürdüğümüz bu dönemde doğal olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin görev ve sorumlulukları da artmaktadır. Bu kapsamda Mehmetçik, egemenlik, bağımsızlık ve güvenliğimiz için yurt içi ve sınır ötesinde terörle mücadeleye, mavi vatanımızda ve semalarımızdaki hak, alaka ve menfaatlerimizi korumaya azim ve kararlılıkla devam etmekte. Aynı zamanda 7 iklim, 3 kıtaya barış, huzur ve adaleti götüren atalarımızdan aldığı ilhamla bölge ve dünya barışına katkıda bulunmak için de her türlü gayreti göstermektedir. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, terörle mücadele faaliyetlerimizi kısaca özetlemek gerekirse, FETÖ, PKK, PYD, YPG, DAEŞ başta olmak üzere tüm terör örgütlerine karşı mücadelemiz artan bir şiddet ve tempoda aralıksız devam etmektedir. 24 Temmuz 2015'ten bugüne kadar yurt içinde Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyinde toplam 32.901, bu yılın başından itibaren ise 2426 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Özellikle ifade etmek isterim ki, ülkemizin ve milletimizin güvenliği için icra edilen tüm operasyonlar, uluslararası hukuka uygun, Irak ve Suriye'nin hak ve hukukuna saygılı, meşru müdafaa hakkı kapsamında ve sadece ve sadece bölgedeki terörist unsurlar hedef alınarak yapılmaktadır. Birilerinin sivillere zarar verildiği, bazı etnik ve dini grupların hedef alındığı gibi asılsız iddialarla sis tabakası ve suni gündem oluşturmaya çalışması beyhude bir çabadır, doğru değildir.
Zira biz sadece ülkemizin ve milletimizin güvenliğine değil, aynı zamanda bölgede yaşayan masum insanlar ile tüm dini ve etnik grupların güvenliğine de büyük önem vermekteyiz. Operasyonlarımızda ayrıca tarihi ve kültürel dokular başta olmak üzere çevrenin korunmasına da azami dikkat ve hassasiyet göstermekteyiz. Bir kez daha vurgulamak isterim ki, binlerce yıldır bu coğrafyayı, ekmeği, suyu birlikte paylaştığımız Kürtler bizim kardeşimizdir, Türk, Kürt kardeştir. Bunun en açık göstergesi şanlı bayrağımız ve vatanımız için canını feda eden ve şehitliklerimizde bir arada yatan kahramanlarımızdır. Hepsine Allah rahmet eylesin. Bizim için terörün ve teröristin etnik, dinsel, mezhepsel ayrımı asla söz konusu değildir. Terörist teröristtir. Bu kapsamda başta ABD olmak üzere yabancı muhataplarımıza PKK'nın eşittir YPG olduğunu her seviyede dile getiriyor, anlatıyoruz ve teröristlere verilen her türlü desteğin kesilmesini de ısrarla kendilerinden talep ediyoruz. PKK'nın YPG'ye eşit olduğu hususunda hiçbir tereddüt bulunmamaktadır. Esasen bizzat terörist elebaşları da Suriye'deki sözde komutanların daha önce PKK saflarında yer aldığını basında açıkça itiraf etmektedirler. Ayrıca ABD Senatosu'nda düzenlenen oturumlarda bazı uzmanlar ABD'nin YPG ile ilişkisinin sonlandırılması gerektiğini de tekrar tekrar vurgulamaktadırlar. Sonuç olarak asil milletimiz 40 yıldan beri başına musallat olan terör belasından kurtarmakta kararlıyız. Bizim tek hedefimiz teröristlerdir. Bizim için terörist neredeyse hedef orasıdır. Operasyonlarımız en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar azim ve kararlılıkla devam edecektir. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, Irak'ın kuzeyinde pençe harekatlarıyla girilemez denilen yerlere girilmiş, bölgede yıllarca teröristler tarafından geniş bir alan içinde kullanılan barınak, sığınak, depo ve sözde karargahlar tahrip edilmiştir. Mehmetçiğin nefesi teröristlerin ensesindedir. Öyle ki terör örgütü sözde elebaşları iki gece aynı yerde yatamamaktadır. Irak içinde tehdit teşkil eden ve bölgedeki istikrara zarar veren terör örgütüyle mücadele Irak'la koordineli ve yakın işbirliği içinde sürdürülmektedir. Bilindiği üzere Suriye'nin kuzeyinde PKK, PYD, YPG ve DAEŞ gibi terör örgütlerine karşı Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı ve Barış Pınarı harekatları başarıyla icra edilmiştir. Aynı şekilde İdlib bölgesinde Bahar Kalkanı Harekatı icra edilerek yeni bir göç dalgası ve başta kadınlar ile çocuklar olmak üzere insanlık dramının yaşanması da önlenmiştir.
Unutulmamalıdır ki terör koridoru engellenmeseydi ülkemiz çok daha büyük ve kapsamlı tehdit ve tehlikelerle karşı karşıya kalacaktı. Bu operasyonlar sonucunda yaklaşık 470 bini İdlib'de olmak üzere 1 milyondan fazla Suriyeli evlerine ve topraklarına gönüllü, güvenli ve saygılı bir şekilde dönmüşlerdir. Suriye harekat alanında zaman zaman ateşkes ihlalleri ve saldırılar meydana gelmektedir. Yapılan her türlü tacize ve saldırıya misliyle karşılık verilmekte, her türlü tedbir alınmaktadır. Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın Putin arasında Soçi'de yapılan 29 Eylül'deki görüşmeden sonra taciz ve saldırılarda bir azalma meydana gelmiştir. Bu çerçevede Suriye konusunda Rusya ile sahada ve masada temas ve koordinasyonumuz devam etmektedir. Güvenli hale getirilen bölgelerde hayatın normalleşmesi için ilgili bakanlık, kurum ve kuruluşlarla koordineli olarak çalışmalarımız devam etmektedir. Bu kapsamda 14 hastanede yaklaşık 3 milyon kişiye sağlık hizmeti verilmiş, terör örgütünün zarar vererek kapattığı ve Türkiye'den yeniden eğitim ve öğretime açılan 1325 okulda 300 binden fazla öğrenciye eğitim desteği sağlanmış, 500'den fazla cami ve kilise onarılarak hizmete sunulmuştur. Suriye'de istikrarın bir an önce sağlanması, insani trajedilerin son bulması için de her türlü gayret gösterilmektedir. Sayın Başkan, Sayın Komisyon üyeleri, Libya'daki duruma gelince bizim sadece kendi güvenliğimiz için değil, dost ve kardeş ülkelerin barış, huzur ve güvenliği için de mücadele etmekteyiz. Bu kapsamda 500 yıllık kardeşlik bağlarımız olan Libya'da ikili anlaşmalarımız ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, yani sizlerin onayı doğrultusunda bulunuyor. Askeri eğitim, yardım ve danışmanlık faaliyetlerini icra ediyoruz. Bir hususun iyi anlaşılması lazım. Biz Libya'da kesinlikle yabancı güç değiliz. Şu anda Libya'da istikrar adına bir gelişme varsa ve siyasi süreç başlamışsa bu Türkiye'nin katkılarıyla mümkün olmuştur. Libya makamları da bu gerçeği zaman zaman, her zaman ifade etmektedir. Amacımız Libya Libya'dandır anlayışıyla toprak bütünlüğünü ve siyasi birliğini sağlamış, barış ve istikrar içerisinde yaşayan bir Libya'nın oluşumuna katkıda bulunmaktır. Bu kapsamda Libyalı kardeşlerimizin haklı davasına desteğimiz devam edecektir. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, Afganistan'daki duruma da kısaca değinmek gerekirse, Türk Silahlı Kuvvetleri, tarihi ve köklü kardeşlik bağlarımız bulunan Afganistan'da bugüne kadar önemli görevler yapmıştır.
Birleşmiş Milletler ve NATO kararlarına istinaden Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde Afganistan'da 2002'den itibaren yaklaşık 20 bin personel görev almıştır. ABD ve NATO'nun Afganistan'dan ayrılma kararını müteakip, beklenenden hızlı gelişen ve şartların daha da güçleştiği son süreçte tahliye kararı alınmış ve 48 saatten az bir süre içerisinde planlandığı şekilde, daha önceden yaptığımız planlar çerçevesinde tahliye işlemi başarıyla gerçekleşmiştir. Mehmetçik bugüne kadar görev aldığı tüm coğrafyalarda olduğu gibi Afganistan'da da atalarımıza ve şanlı tarihimize yaraşır şekilde görevlerini başarıyla icra ederek yerel halkın gönlünü kazanmış, dünya barışına hizmet etmenin gururuyla sağ salim ülkesine dönmüştür. Türkiye olarak bundan sonra da bölgedeki gelişmeleri yakından takip etmeye devam edeceğiz. Bu kapsamda tüm Afgan halkı için önemli olan Kabil Uluslararası Havaalanı'nın işletilmesine yönelik çalışmalara Katar ile birlikte devam etmekteyiz. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, Ege ve Doğu Akdeniz'de ise Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin uluslararası hukuka uygun olmayan taleplerinden ve yayılmacı anlayışlarından kaynaklı bazı sorunlar yaşamaktayız. Tüm iyi niyetli diyalog çağrılarımıza rağmen Yunanistan'ın yaptığı her türlü haksız, hukuksuz eylemlere mütekabiliyet kapsamında diplomatik alanda ve sahada gerekli karşılık verilmektedir. Yunanistan her türlü gerçeği çarpıtarak ve adeta kuzu postuna bürünerek mağdur bir ülke olduğu imajını vermeye, AB üyeliğine sığınarak hukuk dışı ve saldırgan eylemlerini örtbas etmeye, suni bir tehdit algısı oluşturarak bazı ülkelerle ittifak kurmaya çalışmaktadır. Bu ittifak içinde ittifak girişimleri hem NATO dayanışmasına hem de ikili ilişkilere gerçekten zarar vermektedir. Bütün bunlar bölgesel istikrar ve güvenliğe katkı sağlamayan, aksine gerginliği tırmandıran müttefiklik ruhuna aykırı eylemlerdir. Yunanistan ayrıca bazı ülkelerin teşvik ve kışkırtmalarıyla provokatif bir silahlanma sevdasına kapılmış bulunmaktadır. Yunanistan'ın bu yaklaşımının beyhude bir çaba olduğunu bizimle birlikte kendi akademisyenleri, bazı diplomatları ve komutanları da açık yüreklilikle ifade etmektedirler. Tüm bunların yanı sıra Yunanistan göçmenlere karşı Avrupa Birliği'nin savunduğunu iddia ettiği ortak değerlere ve evrensel ilkelere aykırı ve insanlık dışı uygulamalar sergilemektedir. Ege Denizi'nde kadın ve çocuklar da dahil olmak üzere göçmenleri acımasız bir şekilde geri itmeye devam etmektedirler.
Geri ittiği göçmenlerin görüntülerini sildirmekten, delilleri yok etmekten de çekinmemekte ve yaptığı hukuksuzluğu gizlemeye çalışmaktadırlar. Tüm bunlara rağmen biz aramızdaki sorunların uluslararası hukuka uygun, barışçıl yöntemlerle, iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde ve diyalog ile çözülmesini samimi olarak istemekteyiz. Bunun için de her türlü çabayı göstermekteyiz. Bu çerçevede güven artırıcı önlemlere ilişkin görüşmelerin dördüncü turu için davet ettiğimiz Yunan heyetini Ankara'ya önümüzdeki günlerde bekliyoruz. Defalarca ifade ettiğimiz gibi Türkiye hiç kimse için tehdit değildir. Aksine dost ve ortakları için güçlü, etkin ve güvenilir bir müttefiktir. En samimi temennimiz Türk ve Yunan halklarının bölge zenginliklerinden de adil bir şekilde istifade ederek barış, refah ve güven içinde yaşaması, Ege Denizi'nin Türkiye ve Yunanistan arasında bir dostluk denizi olmasıdır. Kıbrıs konusunda ise bildiğiniz üzere bugüne kadar ortaya konulan çözüm yöntemlerinden maalesef bir sonuç alınamamıştır. Artık Kıbrıs halkının, Türk halkının egemen eşitliği ve eşit uluslararası statüsü tescil edilmeden müzakerelerin ilerleyemeyeceği açıkça görülmelidir. Artık Kıbrıs egemen eşitliğe dayalı bağımsız iki devlet tek çözümdür. Bir kez daha vurgulamak isteriz ki Kıbrıs bizim milli meselemizdir. Garanti ve ittifak anlaşmaları doğrultusunda geçmişte olduğu gibi bugün de Kıbrıslı kardeşlerimizin yanındayız. Sonuç olarak Ege'de ve Doğu Akdeniz'de hem kendimizin hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hak, alaka menfaatlerinin korumakta azimliyiz, kararlıyız. Çok şükür buna muktediriz. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, Kafkasya bölgesinin de istikrarına büyük önem veriyor. Bu bölgede de barışın sağlanması için büyük gayret gösteriyoruz. Malumları olduğu üzere Azerbaycan 30 yıldır işgal altındaki öz topraklarını Karabağ'ı 44 gün süren tek vatan harekatıyla Ermenistan işgalinden kurtarmıştır. Bu süreçte Türkiye'de haklı davasında Azerbaycanlı kardeşlerimizin yanında yer almıştır. Harekatın ardından imzalanan ateşkes kapsamında kurulan ortak merkezde Türk Silahlı Kuvvetleri personeli ve Rus askerleri birlikte görev yapmakta, ateşkesin kalıcı olması ve istikrar için gayret sarf etmektedirler. Halihazırda Türk Silahlı Kuvvetleri Azerbaycan ordusunun modernizasyon, tatbikat ve eğitim faaliyetlerine destek sağlamakta, işgalden kurtarılan bölgelerde müşterek mayın, el yapımı patlayıcı arama ve imha faaliyetlerini sürdürmektedir. Artık Türkiye ve Azerbaycan'ın güvenlik meseleleri birbirinden ayrı düşünülemez bir seviyeye gelmiştir. Başta güvenlik olmak üzere hemen her alanda işbirliğimizi öngören Şuşa Beyannamesi, 15 Haziran 2021'de imzalanan beyanname doğrultusunda bu yapılan bir tarihi adımdır.
Bu beyanname sadece iki ülkenin değil, tüm Kafkasya'nın kalkınması ve istikrarı için de büyük önem taşımaktadır. Ermenistan, Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Sayın Aliyev'in uzattığı barış ve dostluk elini tutmalı, altılı platform önerimiz dahil bu fırsatı iyi değerlendirmelidir. İki devlet, tek millet anlayışıyla kederde ve kıvançta bir ve beraber olduğumuz Azerbaycanlı kardeşlerimizin bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da haklı davalarında yanlarında olmaya devam edeceğiz. NATO'nun 70 yıllık, diğer taraftan NATO'nun 70 yıllık etkin ve saygın bir üyesi ve ikinci büyük ordusuna sahip olan Türkiye, NATO'daki önemi de korumaktadır. NATO müttefikliğine uygun olarak eğitim, tatbikat, harekat ve terörle mücadele konularında sorumluluklarını layıkıyla yerine getirmektedir. Türkiye, NATO misyon, operasyon ve karargahlarına 3000 personel ile iştirak etmekte olup sıralamada ilk 5 ülke arasındadır. Sayın Başkan, Sayın Üyeler, biraz önce bahsettiğimiz faaliyetlerimizi sürdürürken FETÖ ile mücadeleye de elde edilen yeni bilgi, belge ve verilerle bir bütün halinde kararlılıkla devam edilmektedir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şanlı üniformasını hiçbir hainin taşımasına asla müsaade etmedik, etmeyeceğiz. 15 Temmuz sonrası yurt içi ve sınır ötesinde düzenlenen harekatlarda ve sayısı ve çapı giderek artan büyük tatbikatlarda elde edilen başarılar FETÖ'den temizlendikçe daha da güçlendiğimizin en açık göstergesidir. Kara kuvvetlerimizin muharip imkan ve kabiliyetlerinin artırılması maksadıyla komando tugay sayımız 17'ye yükseltilmiştir. Deniz kuvvetlerimizin ise deniz seyir süresi sadece 2020 yılında içerisinde tüm zamanların en yüksek seviyesine 200 bin saate ulaşmıştır. Yine hava kuvvetlerimiz de bu dönemde görevlerinin artmış olmasına rağmen faaliyetlerini başarıyla yerine getirmektedir. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, bildiğiniz üzere her alanda olduğu gibi savunma alanında da insan gücü olmaksızın teknoloji tek başına yeterli ve anlamlı değildir. Bu kapsamda tüm personelimizi milli, manevi ve mesleki değerlerimiz doğrultusunda yetiştirmek ve donanımlı bir hale getirmek suretiyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin etkinliği, caydırıcılığı ve saygınlığı her geçen gün artmaktadır. Öğrenci alımları, Silahlı Kuvvetler için subay, astsubay yetiştirmek üzere öğrenci alımları anayasa, kanunlar ve ilgili mevzuata uygun olarak yargı denetimine açık ve şeffaf ve denetlenebilir bir şekilde gerçekleştirilmektedir.
Diğer bir husus da sizlerin de yakından takip ettiği üzere ülkemiz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliği, teşviki ve desteğiyle savunma sanayinde büyük atılımlar gerçekleştirmiş. Bu alanda yerlilik ve millilik oranı %80'ler seviyesine yaklaşmıştır. Modernizasyon çalışmalarımız da tüm hızıyla devam etmektedir. Hatırlatmak gerekirse, geçmişte piyade tüfeğimizi dahi yurt dışından tedarik ederken, çok şükür artık milli piyade tüfeklerimizi, akıllı hassas mühimmatımızı, çok namlulu roket atarlarımızı, fırtına obüslerimizi, İHA, SİHA ve TİHA'larımızı, atak helikopterlerimizi, fırkateynlerimizi ve savaş gemilerimizi tasarlayıp inşa, imal ve ihraç seviyesine gelmiş bulunuyoruz. Silah sistemlerimizin harekat sahasında elde ettiği başarılar tüm dünyanın da dikkatini çekmiş ve yerli milli savunma sanayi ürünlerimize olan talep gerçekten artmıştır. Tüm dünyanın dikkatini çeken bir seviyeye ulaşmamıza rağmen kat etmemiz gereken mesafeler olduğunun da bilincindeyiz. Şu anda devam eden projelerimizi yansıda görmektesiniz. Modernizasyon faaliyetlerinden bahsetmişken gündemdeki S-400, F-35 ve F-16 ile ilgili gelişmelere de kısaca değinmek istiyorum. 1990'lı yılların başından itibaren uzun menzilli bölge hava ve füze savunma sistemi tedarik çalışmalarımız başlamış ve sürdürülmektedir. Bu çerçevede tedarik prensiplerimize uygun olarak S-400 sisteminin tedarik sözleşmesi 11 Nisan 2017 tarihinde imzalanmıştır. S-400 bir savunma sistemi olup S-300 NATO ittifakı içinde nasıl kullanılıyorsa S-400 sistemi de bizde aynı şekilde kullanılacaktır, kullanabilecektir. F-35 projesinde ise tüm sorumluluklarımızı yerine getirmemize rağmen S-400 gerekçe gösterilerek F-35 tedarikimiz engellenmiştir. Bu gelişmeler üzerine Türk ve ABD heyetleri 27 Ekim 2021'de Ankara'da bir araya gelmiş. Bu görüşmede Türkiye'nin uğradığı zararın nasıl telafi edileceği de dahil olmak üzere F-35 için yaptığımız harcamaların geri dönmesine yönelik görüş ve taleplerimiz iletilmiştir. Mali hususlarda ayrıntılı olarak müzakerede bulunmak üzere 2022 yılı başlarında ABD'de yeniden bir araya gelinmesi hususunda taraflar mutabık kalmışlardır. Bunun yanı sıra F-16 tedariki ve mevcut F-16 savaş uçaklarımızdan bir kısmının modernize edilmesi için resmi talebimiz yabancı askeri satışlar çerçevesinde, bu bir süreç, bir mekanizma, yabancı askeri satışlar çerçevesinde ABD'ye Eylül 2020'de iletilmiştir.
ABD yönetiminin konuya olumlu yaklaşabileceğini düşünüyoruz. Ancak süreç kongre onayına tabi olacağından gelişmeleri yakından takip ediyoruz. ABD'nin tavrının olumsuz olması durumunda Türkiye, bizler içinde bulunduğu tehdit ortamında güvenliğini sağlayabilmek için zorunlu ve tabii olarak başka alternatifleri değerlendirmek durumunda kalacaktır. Bu ve benzeri sorunları görüşmek üzere temaslarımız sürmekte olup şu anda da bakanlığımızdan bir heyet Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunmaktadır. Bir diğer önemli konu olan hudutlarımızın güvenliği ise kaçakçı, terörist ve yasa dışı girişler engellenerek, personel ve malzeme takviyesi yapılarak her türlü hava ve arazi şartlarında ileri teknolojiye sahip gözetleme sistemleri kullanılarak sağlanmaktadır. Hudutlarımız gerçekten Cumhuriyet tarihimizin en yoğun tedbirleriyle korunmaktadır. Bu kapsamda Suriye hududunda Milli Savunma Bakanlığı tarafından, İran hududunda ise İçişleri Bakanlığı tarafından sınır fiziki güvenlik sistemi projeleri yürütülmektedir. 1 Ocak'tan itibaren hudutlarımızda 261.137 göçmenin geçişi engellenmiş. Yakalanan 98.763 düzensiz göçmen ile 406 terörist kolluk kuvvetlerine teslim edilmiştir. Sonuç olarak hudut namustur anlayışıyla yüksek bir moral ve motivasyonla gerektiğinde canını ortaya koyarak görev yapan Mehmetçiğin tek beklentisi kahramanlık ve fedakarlığına saygı gösterilmesidir. Doğal afet ve acil durumlarda ilgili kurumlarla koordineli olarak uçak, helikopter, personel, araç, gereç ve ekipman desteği ivedilikle sağlanmaktadır. Ayrıca Türk Silahlı Kuvvetleri'nde bulunan hava araçlarının çift maksatlı olarak kullanılması için Tarım ve Orman Bakanlığı'yla gerekli koordinasyon yapılmaktadır. Türk Silahlı Kuvvetleri güvenliğimizin sağlanmasında olduğu gibi doğal afetler ve acil durumlarda da tüm imkanlarıyla asil milletimizin yanındadır, emrindedir. Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu ise yıllardır arzu edilen daha dinamik, daha etkin, güçlü ve rekabetçi bir yapıya kavuşturulması için Yüce Meclisimizin yani sizler iradesiyle Makine ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketi'ne dönüştürülmüştür. Bu süreçte diğer kamu kurum ve kurumlarına ve bakanlığımıza bağlı birimlere geçmek isteyen işçilerimizin ve çalışanlarımızın hakları korunarak geçiş imkanı sağlanmış, hiçbir çalışanımız mağdur edilmemiştir. Bu dönüşüm ile şirketimiz Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını karşılamanın yanı sıra dost ve müttefiklerimizin de gelişen ve artan ihtiyaçlarına cevap verebilecektir.
Bu şekilde şirketimizin uluslararası pazarda da etkin bir konuma ulaşacağına inanıyoruz. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, sağlık hizmetlerinden de kısaca bahsetmek gerekirse, sağlık hizmet desteği sınır ötesi ve muharebe hattında askeri sağlık personeli, geri bölgede ise Sağlık Bakanlığı personeli tarafından sağlanmaktadır. Operasyon alanlarında ve yurt içindeki askeri sağlık hizmet desteğinin geliştirilmesi amacıyla Sağlık Bakanlığı ile yakın koordinasyon içinde çalışmalarımız devam etmektedir. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, koronavirüs ile mücadelemizi titizlikle ve yoğun bir şekilde sürdürüyoruz. Başta operasyon bölgeleri olmak üzere tüm birlik ve kurumlarımızdaki faaliyetler salgın şartlarına rağmen hiçbir aksaklığa meydan verilmeden planlandığı şekilde devam etmektedir. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, ülkemizin ve asil milletimizin güvenliğinin sağlanmasındaki başarıda en büyük pay her zaman rahmetle andığımız şehit ve gazilerimize aittir. Ne yaparsak yapalım aziz şehitlerimize, kahraman gazilerimize ve onların kıymetli ailelerine olan minnet borcumuzu tam manasıyla ödeyemeyiz. Böyle olmakla birlikte dünyada başka hiçbir millette emsal görülmemiş bir vefa ve minnet duygusuyla şehitlerimizin aziz hatırasına, gazilerimize ve onların emaneti değerli ailelerine sahip çıkmakta, kederde ve kıvançta daima yanlarında olmaktayız. Bu bilinçle bakanlığımız ile Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı başta olmak üzere ve devletimizin tüm kurumları ve kuruluşları şehitlerimizin değerli aileleri ve gazilerimize sağlanan hakların geliştirilmesi için azami gayret göstermektedir. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, Türk Silahlı Kuvvetleri binlerce yıllık şanlı tarihinden süzülüp gelen milli, manevi ve mesleki değerleriyle aklın ve bilimin ışığında, anayasa çerçevesinde ve yasalar doğrultusunda Sayın Cumhurbaşkanımız ile sıralı amir ve komutanların emir ve komutasında milletinin emrinde, görevinin başındadır. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Peygamber Ocağı olarak da bilinen kahraman ordumuz, asil milletimizin sevgisi, güveni ve duasından aldığı ilhamla her türlü tehdit ve tehlikeye karşı ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışı içerisinde ciddiyet ve samimiyetle görevini yerine getirmekte azimli ve kararlıdır. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, sözlerime son verirken bakanlığımız bütçesine vereceğiniz destekten dolayı sizlere şimdiden teşekkür ediyor. Hepinizi şahsım ve bakanlık mensupları adına bir kez daha saygıyla selamlıyorum.
Sayın Bakanım, bu kapsamlı sunumunuzdan dolayı çok teşekkür ediyorum.